Merhaba arkadaşlar, Minecraft 3. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde ev yapacağım. Allah, bu ne? Tamam. Bu zaten bir şey yapmıyor. Biraz tahta toplayıp bu hani az önce bir şey yapmıyordun sen. Şimdi ne oldu ya? Arkadaşlar bu bölümde ev yapıp bitireceğim. Boş bir arazi bulalım. Biraz giderken yemek de alırım. Acıkmışım çünkü, bir de canım da çok az. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Lütfen abone olun, like atın falan. Burası olur gibi, şuralar. Tamam, şurası iyi. Şöyle. Şimdi dandik bir ev yapacağım, böyle çok özene bözene değil. Allah, bu ne lan? Benim demir kazmam vardı sanki ama. Ha, daha yapmamış. Tamam. Şöyle biraz daha uzatalım. Arkadaşlar şimdilik bu dandik bir ev yapacağım. Böyle küçücük, çok büyük değil. Yün toplayacağım. Yani evin bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım. Öyle videoyu kapatacağım. Arkadaşlar hangi oyunlardan istiyorsanız söyleyin. Oynuyorum o oyunları.
Yani paralı olmasın. Paralı oyun oynayamam ben. Ama yakında bir tane yükleyip belki oynayabilirim, bilmiyorum. Arkadaşlar diğer bölümlerde neler yapalım? Böyle tarla mı kuralım, çiftlik mi yapalım? Ne istiyorsanız, ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Benim ilk yorumum, yine söylüyorum bunu, önceki videoda da söylemiştim. Emre diye bir YouTuber'dan gelmişti. Bana demişti ki kralsın, seni ilk yeni videoma davet ederim dedi. Ben onun kanalını açtım ama bulamadım. Siz yine de deneyin, abone olun, bakın. Bende gözükmemiş olabilir. Siz gidin abone olun o kanala da. Onun videosunu göremedim ben orada ama eminim güzel videolar çekiyordur. Buradan da ona selamım olsun videoyu izliyorsa. Onunla bir ara video çekmek isterim. Minecraft videosu, Minecraft varsa artık. Ne isterse o çekmek. Onunla çekmek isterim video. Yani birlikte oynayabileceğimiz nasıl oyunlar varsa sen söyle bana yorumlarda. Tabi izliyorsan birlikte çekelim. Arkadaşlar benim kuzenimin de kanalı var. İsmi Ferdo Gamer alt Ferdo. Arkadaşlar bir de arkadaşımın bir tane YouTube hesabı var. İsmi Pro Oyunda, Pro alt oyunda. Hepsi küçük harfle. Ona da abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda biz seviniyoruz. Çünkü ilk videolarımız bunlar bizim daha. İlk videolarımız olduğu için Mutlu oluyoruz. Arkadaşlar ben arkadaş grubu oluşturup, yani şimdi olmaz ama arkadaş grubu oluşturup onlarla video çekeceğim. Böyle oyunlar oynayacağım onlarla. Ki eğlenin. Arkadaşlar biz bu videolar için çok uğraşıyoruz. Tek benim için demiyorum bunu. Bütün YouTuber'lar, yani kimler varsa YouTuber olarak biz çok uğraşıyoruz bu videolar için. Yani o yüzden abone olmayı unutmayın. Biz bu videoları çekerken bazı, mesela bu Mobizen için ben premium aldım. Şurada şey var, fark ettiyseniz. Şurada böyle boyama var. Böyle şeyler var. İşte aylık 29 TL ödüyoruz. Lütfen abone olun, like atın. Yorum atmayı da unutmayın lütfen. Arkadaşlar böyle kimler varsa YouTube'a yeni başlayan onlara da abone olun gördüğünüz. Çünkü onlar da bizim kadar çok uğraşıyor. Mesela YouTube'da gezinirken görüyorum yeni biri başlamış, 0 abonesi var. Bir de hiç like almamış ama videoları da bayağı kaliteli yani. Arkadaş grubu var, arkadaşlarıyla video çekiyor. Yani bayağı kaliteli videoları var. O yani ama 0 beğenisi, 0 abonesi var. Bu videolar için çok uğraşıyoruz biz ama karşılığını alamıyoruz. Sadece böyle bilgisayarı olanlar, böyle büyük olanlara abone oluyorlar hep.
Yani onlar da evet büyük. Hak ediyorlar da biz de insanız. Bize de abone olunmalı. Evet onlar büyük. Daha fazla izlenme alabilir ama tek onlar için değil bu. Herkes abone kasabilir. Herkes like alabilir bayağı. Herkes kaliteli videolar çekebilir. Herkes fazla yorum alabilir. Herkes fazla görüntülenme alabilir. O yüzden lütfen abone olmayı falan unutmayın. Nasıl oyunlar istiyorsunuz? Hangi oyunlar istiyorsanız söyleyin. Ben hemen yükleyip o videoyu yayınlarım kanalımda. Şuraya da şimdilik taş koyalım. Evet, çok şanslıyız. Mecburen şuradan şöyle kömürüm var mı benim? Tam kömürüm var. Kaç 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 kaç. Hızlı olmam lazım. Allah, bu nereden çıktı? Hocam siz bir anda nereden ışınlanıyorsunuz benim yanıma? Evet, cidden çok şanslıyım. Ok da atıyorlar her yerden. Oy, son anda koydum. Ay, yanlışlıkla bir tane iskelet şeye vurdu. Şimdi savaşıyorlar. Oğlum ben nasıl? Hocam bu nereden gelmiş? Bu 2 saat böyle vursam ölmez o. Ay, canım çok azaldı. O nereden çıktı ya? Ay, ilk defa bu kadar tedirgin oldum lan. Bu ne? Göz. Meşale. Tamam. Şuradan aldım meşaleyi. Şöyle evin köşelerine koyayım.
Evet arkadaşlar, acevi evimiz bu kadardı. Şimdi kapı yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Tamam. Kapımız hazır. 3 tane. Uuu, Creeper. Ay, bu patlarsa. Bekle, bir planım var. Tamam arkadaşlar. Gelmiyor. Şey yapacaktım, kapıyı açıp, Allah, kapıyı açtım yanlışlıkla. Kapıyı açacaktım, sonra dışarıya kaçacaktım. Şu yemeği yiyip ilk önce canımı doldurup öyle videoyu kapatacağım. İnşallah canımı dolduracak kadar etim falan vardır. Canım dolmayacak ama galiba. Hadi devam et, devam et. Dol, dol, dol. Ah. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorumlar yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Herkese bay bay. Lütfen abone olun. Ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Editlemesi çok zor. Bay bay.